Bitmeyen kartuşlu Canon'un önden kağıt beslemeli modellerinde bazen yazıcınız siyahı ya da diğer renklerden bazılarını vermeyebilir. Eğer böyle bir durum olursa yazıcınız depolardan mürekkep çekmiyor ya da çekmemiş anlamına gelebilir. Bunun için öncelikle depolardaki mürekkep seviyesini kontrol ediyorsunuz. Bakın altılı depolar lüks depo görünümündedir ve yazıcının orijinal parçası gibi durur. Yanında da bir cam bölme vardır. Bu cam bölmeden e, mürekkep seviyesini rahatlıkla takip edebilirsiniz. Eğer depolarda mürekkep varsa ve yazıcınız yine de yazmıyorsa yazıcınızın üzerindeki pense ve tornavida işareti olan düğmeye bir kez basıyorum. Ekranda A harfi çıkıyor. Bir kez daha basıyorum. H çıkıyor. Bu hafif temizleme anlamına gelir. Bir kere daha basıyorum. Y çıkıyor. Bu da yoğun temizleme anlamına gelir. Anlamına gelir. Bu Y ekrandayken Color'a bastığım zaman yazıcı yaklaşık bir dakikalık bir işlem yaparak depolardan mürekkepleri kartuşların içine çeker. Bu işlemi iki ya da üç kez en fazla yaptırarak kartuşlarınızın düzgün yazmasını sağlayabilirsiniz. Bu işlemi yaptığınız halde kartuşlarınız yine de bazı renkleri vermiyorsa ve hortumlardan kartuşları mürekkeplerin ilerlemediğini düşünüyorsanız ya da hortumlarda mürekkepler belli bir seviyeye kadar gelmişse ve hiç gitmiyorsa yazıcınızın ön kapağını açıyorsunuz. Bakın hazırladığımız yazıcılarda burada bir kablo bağı var hortumu yazıcıya tutturmak için. Bu bağladığımız kablo bağı havadaki sıcaklık değişiminden bazen hortumu fazla sıkarak mürekkep geçişini önleyebiliyor. Bu kablo bağını şu şekilde ışık tutalım. Bu kablo bağını hortuma kesinlikle zarar vermeden çok dikkatlice bir yan keskiyle ya da makasla kesiyorum ve yerinden çıkartıyorum. Bu kablo bağının burada aslında herhangi bir işlevi yok. Sadece hortum sallanmasın, sabit dursun diye taktığımız bir parça. Bu şekilde burada kablo bağı hortumu fazla sıktıysa, bakın burada hortumdan da belli biraz iz yapmış. Hortumu fazla sıktıysa bunu önlemiş oluyoruz. Aynı şekilde yazıcının ön kapağını kapatıyorum. Tekrar yoğun temizleme yaptırıp deniyorum. Yine çıktılarımda problem olursa yazıcının yan tarafında mürekkep besleme depolarını çevirdiğimde dikkatlice bakarsak alttan hortumların diğer tarafa doğru kıvrıldığını görürüz. Bu kıvrılan hortumları biraz yazıcıyı havaya kaldırarak şu şekilde alttan bu tarafa doğru itiyorum. Bu kıvrımda da bazen çünkü hortumda takılma olabiliyor. Bu şekilde hortumu sağa sola esneterek bir takılma ya da mürekkep geçişini önleyen herhangi bir şey var mı bakıyorum. Bakın burada bir tane U şeklinde şeffaf plastik bir parça var. Hortumları buraya sabitleyen. Bu parçanın da arasına bir şey sokturarak Biraz açtırtıyorum ve mürekkep geçişini rahatlamasını sağlıyorum. Bu şekilde e, mürekkep geçişi rahat olursa yazıcınızın yazmasında da herhangi bir sıkıntı olmaz. Bu hata çok nadir karşılaşılan bir hatadır. Fakat başınıza gelirse bu şekilde bu videoda anlattığım işlemleri yaparak yazıcınızın yazmasını sağlayabilirsiniz. Bütün bu işlemleri yaptığınız halde yazıcınız çıktı vermiyorsa ya da bazı renkleri vermiyorsa kartuşunuz bozulmuş olabilir. Ya da besleme sistemine koyduğunuz mürekkepler bu sistemle uyumsuz olabilir ve kartuş nozullarını tıkamış olabilir. Eğer öyle bir durum varsa <clears throat> depolarınızın içindeki mürekkeplerin değişmesi ya da yazıcınızın içindeki kartuşların değiştirilmesi gerekir.